Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Sweet Bonanza'dayız. yedi K'lık bir yüklemeyi yaptık. Geldik arkadaşlar. Bugün yine Betit'teyiz arkadaşlar. Betit'ten yüz free spin etkinliği devam ediyor. Yapmanız gereken tek şey videonun altındaki yorumlar kısmında bonus kodunu bırakıyorum. Oradan yüz free spininizi etkinleştirmek arkadaşlar. Ücret yok, koşul yok, şart yok. Bakalım Bonanza bugün bize ne verecek? bin altı yüzden bir başlayalım. Kendimize bol şans. Size de iyi seyirler diyorum. Umarım güzel kazançlı bir video olur. Gönder gelsin bakalım. Bak yirmi çarpanla başladın. Mavilerin geldi. Muzlar, karpuzlar eksik etmezsin. Erikler dedik. otuz çarpan elli beş katına bak. İlk elden gönlümüzü kazandın. Bahsimizi çıkarttın. Devamında umarım böyle olur. Boş geçmez. Genelde böyle ilk elden böyle başlayan oyunlar geri kalanların hepsi boş geçiyor. Bakalım bakalım ona da ne yapacak. Aynı dediğim gibi arkadaşlar. Başladı ya, böyle devam etmez. Maviler olur. Yani muz ve çarpan. Nerede mi geldi? Bu kadar. Çarpanı yükseltmen lazım ama bak on iki çarpan yetmez, bizi yanılttın. Böyle devam edersiniz. No spin. bin altı yüzden tekrar gönder. Aynı performansı yine bekliyoruz. Bak muzlar, karpuzlar seni bekliyor da. Çarpan yetmez ama mavi çarpan otuz bir katına. Hamle yirmi çarpan. Gönlümüzü aldın. yedi spinin var. Karpuzlar, maviler, bunlar net olabilir. Arkası muz bak on sekiz çarpan. Üzümler de mi geldi? Eriklerle üzümlerle hepsi beraber. Abi çarpanın güzelliğine bakar mısın sen? doksan katı kırk üç çarpan üç bin sekiz yüz yedi. Yaptın üzümleri, mavileri. Muzlar da devamında seni bekliyor zaten. Ama çarpan bu sefer sanki biraz düşük kaldı ama sıkıntı yok. Canın sağ olsun. Hiç sıkıntı yok. dört spin dolu dolu geçebilirsin. Muz yok mu? Artı beşimizi de verdin. Devam edeceksin yani patlamaya. Patlat. Yüksek bir çarpanı bir koysan ne kadar güzel olur biliyor musun?
Erikler bir ihtimal. Düşük bir ihtimal ama ihtimal seviyoruz. Sağda buradan bin altı yüzü hiç bozmadan devam. Böylece bizim bin altı yüzden hiçbir sıkıntımız yok. Erikler beraberinde güzel muzlar arkasından karpuzlar da olsaydı bir de çarpan daha da güzel olur. Sıkıntı yok, sen böyle devam et yeter. Sen böyle kendini bozmadan devam et. Abi erikler merikler yapabilirdim. Bak on beş çarpan. dört spin kaldı sanki bu el birazcık bozdum kendimi. Tek. Elmaları atar dedim ha. Neyse gönder gelsin iki K. Güzel değerlendir bak. Üzümler olur. Üzümler olur. Pembeler olur. Muzlar olur. Kombonun yeriydi burası işte. Şimdi gelir. Çok güzel geldi hem de ama beş çarpan düşük mü kaldı biraz? Bence bir tık düşük kaldı. Maviler. Atarsın o iki maviyi. Güzel çarpan altıda bırakma ama. Çarpanın abi sıkıntımız başladı ama. yüz on çarpan. Abi çarpanla sıkıntımız başladı dedik. yüz on çarpan attın ama boş, bak pembeler gene yedi. Hadi ama zarara gidiyorsun bak. Sen seversin bizi, istemezsin zarar yapmayı Bonanza. Yapma bir K zarar, yapma bir K zarar. sekiz yüz. Başladığımız yere geri geldik. Yeşiller de olur. Abi beş çarpan yetmez ama erikler de geldi. Bak karpuzlar da beraberinde geldi. on. Muzlar tek, belki muzları verse bir çarpan daha verirdi. Patlamaya başladın mı sanki sen? Bak bahsimiz iki sekiz yüz. otuz çarpanın var. Değerlendirebilirsin buraya. Bak üzümler gene yedi. Bak canımızı sıkmaya başladın. Güzel güzel geçiyorduk. Karpuzları muzları gönder. Muzlar ve pembeler dedik. Çarpan da dedik ama. Ama çarpan dedik bak yüz on kat oldu.
Son spin. dört yüze çekelim bak. İki tane de erik. Maviler bile geldi bak. Arkası karpuz ama iki çarpandan vazgeçmeyeceksin değil mi? Yani dünyaları patlatsan çarpandan vazgeçmeyeceksin. Devamını atmayacağım o çarpanın. Bak otuz çarpan burada araya gidiyor. Muzlar olur. Arkası karpuz, üzüm. İlk üzüm oldu. Karpuzlar geldi. Yeşil attım bir tane yetmiş iki çarpan doksan dört katına bir tane de yeşil atsam burada kombonun anası. Baba bizim yolumuz göründü. Bizim elimiz burada biter. Daha fazla bonanza ile uğraşmaya gerek yok. Ters. Bonanza ters. Sağ solu belli olmaz bonanzanın. Muzlar. Mavi, üzüm. Son bir combo daha, haydi bakayım. Maviler. Sağ olsun kasamız on dört bin beş yüz altmış. Arkadaşlar benim oyunum burada biter. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olup videoma beğeni atıp yorum atmayı unutmayın. Hepinizin şimdiden elinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.